Hanımlar, beyler, Pintipanda T V ekranlarına Star Wars Jedi Fallen Order'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Benim değil. Hemen söyleyeyim. Geçtiğimiz bölümde hatırlarsınız. Geldik bu kızıl gezegene. Gece bacıları, delirtici düşmanlar falan filan. Arada bossları kes. Oradan e, tanıştık, gece bacıları biz sevmedik. Koştuk koştuk, sonra bu dayıya denk geldik ve buraya, buraya yürümek lazım dedi. Ama ben yol bulamadım. Alttan girdim, üstten çıktım, haritadan baktım, dayıya sordum. Yok. Hatta dayı biraz da alaycı yaklaşıyor. Bundan daha fazlası lazım diyor bakın. Bir daha konuşabiliyor muyum? Ha, artık konuşturmuyor beni galiba. Hani buraya girmek istiyorsan daha fazlası lazım tadında bir şeyler konuşuyor. E ondan sonra haritaya bakıyorum. Yok. Geçiş yok. Yol yok. Gemiyi geri gösteriyor. Çok ilginç. Bilemiyorum. Şöyle yapacağız. Ben şimdi paşa paşa gemime geri dönüyorum. Ama siz buranın nasıl geçileceğine dair benim bilmediğim bir yol biliyorsanız geri dönüp yapacağız. Belki de senaryo gereği daha sonra geri döneceğiz. Orasını bilemiyorum. Ama bir dakikalık açıklamamızı yaptık. Güneş yüzüme yüzüme vuruyor ve Star Wars devam ediyor. Dayı Allah'a emanet, ben kaçıyorum o zaman. Oraya gittim, buraya gittim, başa döndüm, medit oldum. Yok yok yok. Diğer gezegene bir gidelim. En azından saplanıp kalmayalım. Hop hop. Haydi kaçtım Abbas.
He's withdrawing.
Ah. Bana bak. Al.
Not so bad.
Kardeşim. Ellerim ısınırsa can yakarım. Bu, onu da bil. Onu da bir bileceksin, tamam mı? Sık. Sık lan. Sık. Adamı tilt et. Bana bak. Kaç... Kızdırmayın. Bu arada yorumlarda demişsiniz ki lightsaber modu var. Var. Sık da şunu... Şey lightsaber diyorum. Sopa modu mu diyelim, ne diyelim. Ama bu e, toplu saldırılarda hani birden fazlaya daldığımızda işe yarıyor. Tekli anlamda direkt lightsaber, ışın kılıcı tabii ki daha güçlü. Henüz çekme, tutma şey gücümüz yok lan. Hiç artistik de yapamıyorum. Paşa paşa ben gemime geri dönüyorum. Hop. Hop. Bu arada minik bir kasmalar yaşıyorum ama aslında yoktu. Oh! Oh!
Come back here. It's nothing.
Bu şu anda yaşandı.
You will kill no more of my brothers. I'll thrash you.
Oh shit.
Quick, help!
Really?
Ha ha ha! İt köpek! Huh, özür diliyorum. Ben nereye gidiyordum ya? Aa, orada Ekon var lan. Ha pardon. Save noktasıydı o. Selamünaleyküm. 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 Ne oldu, roller değişti değil mi? Hadi hop. Bu Jedi kardeşiniz kaçtı gitti, hadi görüşürüz. Hop. Belki bu abla da ipucu ver- verebilir ha. Koş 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 koş. Evet evet, arada minik kasmalar oluyor ama anlamadım. Normalde yoktu. Şimdilik bir var, düzelir herhalde. Çok da rahatsız edici değil.
Finally. Glad you made it back in one piece.
He, tek parça geldi.
There were some close calls out there.
Please tell me nothing followed you home, kid.
Seni kimsenin izlemediğini söyle evlat.
I hope not.
Umarım olmamıştır. Müdür, başka tarafa gidiyoruz.
Which planet next?
Which planet next? Ee, evet. Dathomir'in yüzde yirmi birine bakabilmişiz. Bogano'yu zaten şey yaptık. Şimdi Zeffo'ya bir gidelim. Hadi bakayım.
On our way to Zeffo.
Götür.
<sighs> When this is all over, I think it'll be time to settle down, you know, fall in love, start a family.
Love?
Tüm bu işler bittiğinde ben aşık olacağım. Yeni bir aile kuracağım.
Yeah, you think a guy like me doesn't know love?
Niye? Benim gibileri aşık olamaz mı?
Bet you're gonna...
Let me tell you, it's the best, but a lot of work.
Size şunu diyeyim. En güzel şey.
It needs admiration, devotion, attraction, and respect.
Tabii sadakat, attraction, saygı lazım.
Jeez, that's actually very insightful.
Evet, bayağı güzel dedin.
Yeah, well, it comes with experience.
E tecrübe konuşuyor.
<laughs> Can't look this good and not steal a few hearts.
<laughs> I bet.
Vay, abim gençliğinde hızlıydı herhalde.
We're about to drop out of hyperspace. Sit down.
Tamam, sit down. Strong. Çok iyi geliyor.
Heck of a storm brewing down there. This might not be the best time to land.
Yeah, something strange.
Bayağı bir fırtına var.
Those winds are interfering with our comms.
Hani iniş için en doğru zaman değil herhalde.
Hey, Cordova mentioned something about peace in the eye of the storm. Well, I can just make out a settlement in the middle of it.
Then we have to get there.
Dur bakayım, ben bir yerleşim görüyorum.
Copy that.
E o zaman ulaşacağız oraya.
Oh. Couple bumps ain't gonna kill you, kid.
Birkaç sal sarsıntı canını yakmaz evlat, dur ya.
Unless the wind picks up. Can you tell that bucket of bolts to keep his opinion to himself?
I'm sure everything's under control.
O hurdaya söyler misin? Fikrini kendine tutsun.
It's under control. It's just a little tricky.
Tamam, her şey kontrol altında. Sadece biraz zorlu.
Okay, hold on, hold on, hold on.
Tamam, sıkı tutun. Sıkı.
Huh. Perfect landing.
Mükemmel iniş.
Easy money, baby.
Uh, but I'm still getting a lot of interference on the comms.
Ama hala
It's gonna take me a minute to get them back up.
iletişimde şeyler yaşıyorum.
I'll search for signs of Cordova in the meantime.
Tamam, ben de Cordova'nın izini süreyim o sırada.
Good. I'll be in touch once I crack this.
Bu, bu kodu, bu işi çözdüğümde seninle irtibat kuracağım.
Cal, over here.
Bir dakika geleceğim.
You did good work on Bogano.
Bogano'da iyi iş çıkardın.
I need a second.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen. Kısa bir atlama göreceksiniz. Şu kasmayı bir çözeyim. Güzel. Çiçek. Tamam. Evet. Devam. Ne var kız? Bir şey diyecektin sen bana.
Cal, over here.
Heh. Söyle.
You did good work on Bogano.
Bogano'da iyi iş çıkardın.
The more information we gather on Cordova and the Zeffo, the closer we'll get to stopping the Empire.
I've heard of ancient cultures, but don't know much about them.
Cordova ve Zeffo ile ilgili topladığımız bilgiler imparatorluğu durdurmamızı şey yapacak.
I only knew that Cordova was obsessed with the Zeffo, believing their teachings to be important.
Zeffo ile takıntılıymış bu Cordova.
I, too, was intrigued by the mysteries of our galaxy.
Herhalde öğretileri önemliydi. Ben de galaksimizin gizemleri hakkında hayrete düşüyorum.
You better get moving. There's a lot to learn here.
Hadi.
Good luck.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Sen nesin lan? Dost musun, düşman mısın? Dur. Size gelmeden önce şöyle, tabii ki bir Zeffo'ya bir bakalım nedir ne değildir. Şimdi devam. O ışık ne? Selamünaleyküm. Tabii ki kapı kilitli. Ya ne var sağa solu kurcalasam ya? Nedir? Ne olur? Hmm, görünen o ki hanımlar beyler, ben artık sürekli söylemeyeceğim, dikkatlerimizi almasın ama bu minik kasmalar bu bölümde olacak. Bilmiyorum neden. Bazen olur. Bu teknik sorunlar oluyor. Çok göze batmadığı sürece artık siz de şey yapmayın. Hoş görün.
Oh, all right then. What do we find?
Ponça monça bulduk.
Ben normalde takmıyorum böyle şeyler ama. Aa. Hadi bu biraz daha iyi. Çünkü bu çirkin. Ha, B D'nin de skin'i değişiyormuş. Bence bu, bu hali şimdilik güzel ya. Geminin renkleri değişiyor. Oh. Hmm. Hmm. Hadi gemi şimdilik böyle olsun. Tamam. Tamam hadi çık. Ponçolu mon... Aa, çatışma var. Ne oluyor lan?
This door's not budging.
Hay. Zıplayan. Şuradan. Yok değil mi? Tamam, teyit ettim. Aşağılara buradan yol mu var? Şuraya çık. E sonra?
Come here, B D one.
Sen ipucu mu veriyorsun bana? A, scanle, pardon.
Scanning again?
Scanle.
Well done.
İyi işte. Peki, peki, peki. Haritaya bakacağım ya. Ora kapalı. Sol arkamda bir yer var. Ya burada. Şurada mesela dışarıda bir şey var mı? Ha. Ne yapıyorsunuz lan? Stormtrooper mu? Ne yapıyorsunuz?
Watch out, B D. You don't look friendly.
Niye parçalıyorsunuz be? Ben de sizi biçerim.
Cal, can you hear me?
Cal, duyuyor musun beni?
The Empire.
Evet, İmparatorluk Zelfo'yu
They found Zeffo.
If they were following the Mantis, we would have been swarmed already.
bulmuşlar. Şey, Zefo'yu. Zelfo ne ya?
Could they be looking for the tombs?
Let's hope not. Just got our comms working.
Kardeşim şerefsizliğin ne lüzumu var?
I'll try the same workaround to crack into theirs.
Demek ki burada toplu saldırılar olacak. Dolayısıyla biz sopa moduna geçirelim.
Ne? Bebekleri alıyor.
A mother used this fabric to keep her child warm. They were on the run from something.
Bir şeylerden kaçıyormuş ve anne bu kumaşı kullanarak çocuğunu sıcak tutmaya çalışmış.
Stim crate. Should be here. Wait, can you carry more?
Daha fazla taşıyabiliyor musun?
Thanks, B D one.
Artık üç mü oldu yani? Aa! Oley be! Vallahi mutlu oldum ha. Peki tamam. Bu iyi oldu. Bu bir sevindirdi. Sonra peki bunun işi burada bitmez. Aşağı düşsem ölürüm galiba. Hmm. Geldiğim yer bu kadar mı? Çıktık dolandık buralara geldik. Kesin. Şuraya gene bir tekrar bakacağım arkadaşlar. Yok. Yok. Bu, bu şimdilik bu kadar. Belki buraya enerji enerji e, şey yaptıktan sonra geleceğim. Hmm. Devam. Ne kadar çünkü hani gizem varsa ya da toplanabilir varsa onları bulmak istiyorum tahmin edeceğiniz üzere. Ha şu kapı artık açılabilir mi kardeşim bu taraftan? Ha Allah razı olsun.
Intruder below. Get the target.
Don't regret that.
Beceriksizlik.
Everything okay, B D one? Glad to hear.
Sen bir stim ver bakayım bana. Ben de şunu bir sopaya çevireyim. Sonra bunun rengini maviye çevireceğim arkadaşlar. Niye turuncu yaptığımı hatırlamıyorum. Denemek için yapmıştım ama çevireceğim yani. Ulan kasa olur. Resmen içgüdüsel gidiyorum artık ya.
Come back here. What was in there?
Dur. Tamam. Tara. Uyarı. Neyi uyarıyoruz arkadaşlar? Terk edilmiş kasaba. Durun lan, ben geldim. Kaçma kaçma. Ha, onu mu döveceksiniz?
Let's take him on.
Ben de yardımcı olayım size he? He mi?
Take her and go. I'll lead them away.
Onu, onu al, ben o diğerlerini şey yaparım, oyalarım.
Ostar, no!
Ostar hayır. Kocası Ostar tabi. Beyler ben mi döveyim yoksa var mı hani özellikle?
Taking aim. I can't hit him.
Yap lan şunu hadi.
I don't want to die here.
Hadi yap.
You're too quick.
Aa. Yok gel gel, kılıca çeviriyorum, tamam.
I did it.
Gel. He vurdun vurdun. Bu evet anladım. Tam alan vuruş yapıyor. Sağa sola sıçratıyor şeyleri falan.
Can't run from us.
Müdür benim döveceğim. Bak şu anda dövdün. Eller ısındı aslan parçası. Ulan ikinciyi nasıl? Aa bura ne? Bu... Aa yol çıktı lan. Ana, aa eko var. Aa güzel. Yok şimdilik meditasyona gerek yok. Shortcut mı? Ha! Oh be! Tamam şunu anladık artık, Zeffo için konuşuyorum. Şey, ee, Fallen Jedi için konuşuyorum. Zorlamayacaksın. Öyle sağdan soldan tırmanarak başka yerden yaptın. Açılmıyorsa tam Dark Souls mantığı, başka bir yerde shortcut'ı vardır. Onu bul. Bekle, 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 bekle. Ulan.
Oh no, oh no, no, no.
Ben size bekleyin dedim. Ben size bekleyin dedim.
Hey now. So what was in there?
Bunları da ben döveyim. Hop. Yok, yetişmiyor, tamam. Kesin yetişmiyor değil mi? Boy. Yok, tamam. Teyit edildi, yetişemediği anlaşıldı ve bu tarafa devam ediyoruz.
Moving out.
Bunda zorlamak yok. Olmuyorsa olmuyordur. Skyrim'den alışkanlıkla zorla, zorlamaya çalışmayacağım.
Still no results. I wonder what's gonna happen to us.
Tamam, burada ben batırdım. Geri çık.
Stop your worrying. We're not the ones in trouble.
Hop. Tekrar. Hop. Selamünaleyküm.
Heads up!
Yolla. İkinciyi atıyorsunuz, onu şaşırtıyorsunuz bak beni.
I'm pretty hurt. On the mend.
Şuralardan tutunma yok galiba. Scope Link. Ulan bir pull yok mu? Bir pull, bir push. Oraya gideceğiz mecbur. Şu anda şey yapamıyoruz. Neyse, save ederiz en kötü. Bir kendimize geliriz. Bir medite olalım. Meditasyon önemli. Ol canım. Skill puanım kaç oldu? iki var mı iki? Güzel. Leaping Slash, bunu istiyorum. Bir, bir tekrar bir dakika yeteneği bir göreyim. Emin olayım. Ay, bu tabii ki öğrenilecek. Y artı Y. iki Y yaptığım zaman. Tamam, basılı tutma değil. Y artı Y. Tamam, dinlendik. Dolduk. Hadi gidelim. Turbine Facility. E, e ama bura ora di, bura ora. Yok. Yok. Değil.
Come back here.
Bir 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 bu.
Something we can use?
Burada bir yol var. Şu anda ben şuursuzca gidiyorum. Mağaralarla olan şeyimi biliyorsunuz. O ne ya? Ne buldum lan?
That's not normal.
Ak, hadi ama. Hadi ama. Neredeyim ben oğlum? Kayboldum lan ben. Büyükmüş ya la bura. Bu ne?
Another one?
My friend, in the rotation since I left Bogano, I've uncovered more about the Zeffo than I once believed possible.
Aha. Bogano'dan ayrıldığımdan beri hani Zeffo hakkında mümkün olduğunu düşündüğümden çok daha fazlasını öğrendim. E ha o yani. Ben de hani şöyle oldu böyle oldu falan diyecek sanıyorum. Tamam, bu bir secret bölgesiydi ya da en azından şimdilik. Şimdi bir yol daha vardı, onu da şey yapalım. O da bura. Ve burası da başa döndüğümüz yer. Ama şey yok. Buradan bir dakika. Şuradan tırmanabilir miyim? Şu tır- yok, denedim, tırmanamamıştım o zaman. Hani tırmansam sonra bunları alsam tamam, oradan yürüsem aslında bir şeyler olacak. Neyse tamam, burayı keşfetmeye daha devam edeceğiz. Benim ayıptır söylemesi yine koşturmacaya gitmem gerekiyor. Ama aklımda bu olacak. Tabii ki yorumlarda sizin desteğinizi bekliyorum. Bir medite olalım tekrar, garanti olsun. Medi- meditasyon yaptığımızda biliyorsunuz aynı zamanda kaydolmuş oluyor. Ama bu Zeffo, Zeffo'nun olayını çözeceğiz. Bunların hepsini dövüyorum. Stormtrooper bana rakip değil zaten.
Yol o tarafta ya da burada. Nerede? Çözülecek hanımlar beyler. Star Wars Fallen Jedi maceramız tüm hızıyla devam edecek. Biliyorum yarım saatlik videolar sizi kesmiyor ama bol bol e, kaydetmeye ve Pandaflix'e, siz YouTube'a ulaştırmaya çalışacağım. Siz hiç merak etmeyin. Her zamanki gibi yorumlarınız, destekleriniz, abonelikleriniz için teşekkür ediyorum. Güç sizinle olsun. Canlarım benim. Yavru pandalarım. Esen kalın.